Deli Kalp 3. Bölüm fragman Analiz. Shiva dışarıda kalan bir kadına yardım edecek, onunla gelmesini söyleyecektir. Korkma seninleyim diyecektir. Shiva su alıp yanındaki kadını içirecek. Kadın olanların onun suçu olmadığını, Shiva ise sana ne olduğunu anlayabiliyorum diyerek derdine ortak olacak, af dileyecektir. Ona olan şeyin yanlış olduğunu söyleyecek. Keşke biri durdursaydı diye yanında olduğunu hissettirecektir. Ama bundan sonra her şey yoluna girecek, eve ulaştıktan sonra anne babasına her şeyi anlatmasını isteyecektir. Ve polise şikayette bulun diyecek. Kadın bunu kabul etmeyecek. O adamın yüzünden eve gitmek istemiyorum. Shiva ise babasının yanına geri dönecektir. Babası Shiva'yı görünce sorunun ne olduğunu öğrenmek isteyecek. Babası ise kayınpederinin evine gitmek istemediğini düşünecektir. Kardeşi de gelip babasına ne olduğunu soracaktır. Babası hiçbir şey olmadığını, Shiva'nın birkaç gün sonra kayınpederinin evine gideceği için buruk olduğunu söyleyecektir. Kardeşi ise ayrılırken ağlamamaya söz verdin diye tüm ağlamaları şimdi mi yapacaksın? Onunla şakalaşacaktır. Shiva'ya demir hindi şekeri verecek. Onlardan hoşlanmıyor musun yoksa diyecek. Shiva ise almak isteyince onunla gelmesini söyleyecektir. Siti'nin kadına yaptığı eziyetleri hatırlayıp sinirlenen Shiva onun bir hayvan olduğunu düşünecektir. Babası Shiva'nın yanına gelerek bugün eve ağlayarak döndüğünü hatırlatacaktır. Neden bu kadar üzgün olduğunu soracak. Shiva ise başkalarıyla konuşamadığı için üzgünüm diye yanıtlayacaktır. Babası bu yalanına inanmayacaktır. Ona babasından bir şey saklayacak kadar büyümüş mü diyecek. Shiva kötü bir olaya tanık olduğunu, kız ağlarken herkes izliyordu, kimsenin yardıma gelmediğini anlatacaktır. Ama ben kızın yanına gittim, o kıza yardım ettim diyecektir.